Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeniden yeni bir video ve yeni bir yemekle sizlerle olmak beni gerçekten çok mutlu etti. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Pazı kavurması yapacağız. Bayılırım pazıya. Gerçekten çok da sağlıklı olduğunu düşünüyorum. İşte sebze çok yemeye çalışıyorum. Yemeklerimden de görüyorsunuzdur. Ama pazı kavurmasını mutlaka sizlerle buluşturmak istedim. Güzel bir yemek. Hatta pazı dolması da sizlerle yapmayı düşünüyorum. Birlikte güzel pazı dolması da yapalım. Videosunu da çekelim istiyorum arkadaşlar. Pazı kavurmasının malzemelerinden biraz bahsedeyim. Tabii ki pazı var. Pazıyı ayıklıyorsunuz ve yıkıyorsunuz, doğruyorsunuz, ıslatıyorsunuz arkadaşlar. Yağımız var, soğanımız var, salçamız var, tuzumuz var, karabiberimiz var, pul biberimiz var ve bir tane de yumurtamız var arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Soğanı tabii ki soyacağız, doğrayacağız. Yağda güzelce bir soteleyeceğiz. Üzerine salça koyacağız arkadaşlar. Pazıyı koyacağız. Tuzunu, karabiberini, kırmızı pul biberini koyacağız. Bir de öyle soteleyeceğiz arkadaşlar iyice. Ve pazıyı güzelce kavuracağız. Ben yemeğe yakın yumurta kırıyorum. Ne zaman yiyeceksem ondan işte bir 5 dakika önce yumurtasını kırıyorum. Sonra yumurtasını kırıyoruz arkadaşlar. Servise hazır. Pazı kavurması bu kadar kolay ve ama bir o kadar da lezzetli. Şimdi yemeğimin yapımına birlikte geçelim. Bugün sizlere pazı kavurması yapıyorum. Pazılarımı yıkadım, ayıkladım, doğradım. Şimdi suda bekletiyorum. Birazdan tencereye su koydum. Pazı yapraklarımı haşlayacağım. Suyumu koydum arkadaşlar. Pazılarımı da yıkadım, doğradım. Gördüğünüz gibi içine koydum. Haşlanmaya bıraktım. Daha sonra da kavurmasını yapacağım. Kavururken de yağ koyacağız. Birazcık salça koyacağız. Pazıyı koyacağız arkadaşlar, haşlanmış pazıyı. Karabiber, kırmızı biber, birazcık da tuz koyacağız. Ve yerken de işte yeneceği zaman da üzerine yumurtasını kıracağız ve servis yapacağız arkadaşlar. O aşamayı da gösteririm. Pazı kavurmama yağımı koydum, soğanımı koydum. Şimdi yağla soğanı soteliyorum. Kavrulan soğanımın üzerine bir kaşık salça koydum. Haşladığım, süzdüğüm pazılarımı koydum. Onun üzerine tuzumu ekledim. Kırmızı pul biberimi ekledim. Karabiberimi ekledim. Şimdi birlikte soteleyerek kavuracağım.
Pazı kavurmam pişti gördüğünüz gibi. Servis zamanı yumurtasını kıracağım. Servisi hazırladığım zaman da video çeker size gösteririm arkadaşlar. Pazı kavurmama yumurtamı kırdım arkadaşlar. Şimdi servis tabağına pazı kavurmamı alacağım. Yemeğimi gördüğünüz gibi yaptım arkadaşlar. Çok güzel bir pazı kavurması oldu. Sizler de eminim çok beğendiniz. Bir başka videoda, bir başka yemekte sizlerle buluşmayı çok istiyorum. Her zaman söylediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.